UEFA Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turu eşleşmeleri belli oldu. İşte dev maçlar. Fransız devi P S G, İngiliz ekibi Liverpool ile karşılaşıyor. İki hücum gücü yüksek takımın mücadelesi nefes kesecek. Madrid derbisinde Real ve Atletico Avrupa arenasında kozlarını paylaşacak. Tecrübe mi yoksa azim mi? Alman devleri Bayern ve Leverkusen Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya. Bayern'in deneyimi mi, Leverkusen'in gençliği mi üstün gelecek? Portekiz temsilcisi Benfica, İspanyol devi Barcelona'yı ağırlıyor. Barça mı yoksa Benfica mı üstün gelecek? Hollanda'nın güçlü ekibi P S V, İngiliz temsilcisi Arsenal ile eşleşti. Genç yetenekler sahne alacak. Feyenoord, İtalyan ekibi Inter'i konuk ediyor. Çekişmeli bir mücadele bizleri bekliyor. Belçika temsilcisi Club Brugge, İngiliz ekibi Aston Villa ile karşılaşıyor. Sürprizlere açık bir eşleşme. Alman ekibi Dortmund, Fransız temsilcisi Lille ile eşleşti. Genç yıldızların sahne alacağı bir maç. Bu heyecan dolu eşleşmelerde sizin tahminleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.